Bu videoda bahsedeceğim şeyler programı nasıl yaptığım, kaç saat sürdüğü ve günde kaç ders bitirdiğim gibi konular. Öncelikle ben programı 3 bölüme ayırıyorum. İlk bölüm rutinden oluşuyor. Rutin ne? Aksatmadan yapmam gerekenler, aksatmadan yapılsa en iyi olacak şeyler diye. Kamerayı sallıyorum elimde bu arada, kusura bakmayın. Rutin olarak birinci rutin diyelim. Bu da ikinci rutin. Birinci rutine paragraf, problem ve geometri ekliyorum. Bunları kendi seviyenize göre, daha önce çözüp çözmediğinize göre veya kendi seviyenizi bilmiyorsanız deneyerek bu rutine karar verebilirsiniz. Ben 25 paragraf, 10 problem, 20 geometri ile başladım. 2 olarak matematik. Neden rutin 2 matematik diye soruyorsanız, rutin 2'de kendi en zorlandığınız dersi koymanızı istiyorum ve benim en zorlandığım ders matematik olduğu için rutin 2'ye matematik koydum. Rutin her gün yapılacaklardı. Rutin 1 her gün aksatmadan ve rutin 2'yi de mümkünse hiç aksatmadan. Partları aksatabilirsiniz ama rutin 2'yi aksatmamanız lazım. En zor bulduğunuz dersin üstüne giderek kazanacaksınız sonuç olarak. Rutin 2'de matematik. Haftanın her günü çalışma ayarladıysanız bir gün video, ikinci gün soru çözümü veya dershaneye gidiyorsanız bir gün dershane atımı, ikinci gün soru çözümü. Videoyu izledikten sonra not ile beraber alıyorum ben ama eğer size gereksiz geliyorsa, konu anlatımınız varsa videodan sonra direktmen soru çözümü izlemeniz. Ardından da ertesi gün eğer burada anladığınızı düşünüyorsanız, anlamadığınızı düşünüyorsanız tekrardan bir soru çözümü veya tekrardan videoyu izleyin. Ertesi günde video izlemeden sadece soru çözümünün ardından kendiniz soru çözmeyi deneyin. Eğer soruyu çözebiliyorsanız konu bitmiştir zaten. Yani rutin 2'de zorlandığımız dersin üstüne gidiyoruz. Üçüncü olarak partlar. Partları açıklaması biraz uzun sürecek ama öncelikle part 1'de. Partlar nasıl ayrılıyor? Ben 3'e ayırdım çünkü haftanın 7 gününden 6 gününü full çalışma yapıyorum. Bir günde bana kalıyor ve her güne bir part ekliyorum. Öncelikle partlarımı neye göre sıralamışım? Sevdiğim derslere ve derslerin bitme süresine göre aslında. Mesela Türkçe ve felsefe. Felsefe 25 dakikalık videolar. Felsefe biliyorum. Ayrıca ikisi de sevdiğim, felsefe sevdiğim bir ders, Türkçe sevdiğim bir ders değil. O yüzden Türkçeyi de soru çözüm gününe denk getirdim mesela. Böyle yapabilirsiniz. İkinci part olarak ben coğrafya ve fen koydum.
Eşit ağırlıkçı olarak fen çalışıyorum ama 6 günde garanti konular. Yani 6 gün, 6 gün, yani 3 haftada bir ders değişecek. Coğrafyada sevdiğim bir ders zaten, ikisini yan yana götürebileceğimi düşündüm. Yani ikisini yan yana götürebileceğiniz ve sizce iki tane dengeli dersler mesela. Yazılı haftasında olsaydınız hangi iki dersin yan yana aynı gün yazılısında olmak isterdiniz diye düşünüp bu partları ayırabilirsiniz. Ben üçüncü partta da tarih ve felsefe, ay, tarih ve edebiyat yazmışım. Buraya herhangi başka bir şey yazabilirsiniz. Ben AYT edebiyatım da iyi olduğu için tarihin yanına onu koymak istedim. Şimdi bu bölümleri ayırdık biz. Rutinimizi ayarladık. Rutin 2'mizi ayarladık. Bütün hafta boyunca tekrar tekrar program yapmamak için bu rutinleri ayarlıyoruz. Netleştirsem çok güzel olacak. Netledim. Tamam. Rutin, paragraf, problem geometriden. Rutin 2 matematik, bir gün video, ertesi gün soru çözümünden. Partlar da 1, 2, 3 diye ayrılıp iki derse bölünüyor. Şimdi programı asıl şeyine geldik. Yani sadece yazması kaldı. Nasıl ayarladığımıza göre. Ben boş günüm olarak cumayı yaptım ama rutin ve mümkünse rutin 2 burada yapılsa güzel olur. Ama eğer gerçekten ben bütün hafta çalıştım, her şeyi anladığımı düşünüyorum diyorsanız rutin 2'yi buraya koymayıp sadece rutinle veya istediğiniz dersle veya bu 4 günün telafisi olarak boş gününüzü kullanabilirsiniz. Pazartesi öncelikle rutin yazıyorum. Her yere rutin yazmanız gerekiyor. Hangi saatlerde yapacağınız size kalmış tabii ki. Ama bu üç parttan size en zor geleni sabah ilk iş olarak halletmenizi tavsiye ediyorum. İkinci olarak rutin 2 yine her gün. Rutin 2 ama burada video, burada rutin 2 ama soru. Bu şekilde programın ana taslağını zaten oluşturduk. Rutin 2 video soru diye gidiyor. Eğer zorlandığınız bir ders varsa Türkçe gibi, ben Türkçe'de zorlanıyorum mesela. Türkçe ile video aynı güne gelmesin. Yani mesela part 2'den buraya başlatırsanız burası part 1 olsun, burası da part 3 olsun mesela. Ve aynı sırayla devam ederseniz bir dersi haftada iki kere çalışmış olacaksınız. Böyle bu şekilde partları götürebilirsiniz. Yani haftada iki kere aynı dersi çalışmış olacaksınız. Ve son olarak her programın vazgeçilmezi olan söz kısmı, yani üstüne altına bir yere yazsanız sizi motive eder açtığınızda. Bir yıl kendin için çalışmak mı, 40 yıl başkası için çalışmak mı, benim genellikle en çok kullandığım. Bu şekilde anlamadığınız bir yer varsa sorabilirsiniz. Görüşürüz.